BirGün T V'den merhaba değerli izleyenler. İsrail'in Gazze'de gerçekleştirdiği katliamın ardından Türkiye'nin İsrail'le ticareti ülke gündemine oturdu. İsrail'le ticaret yükselen tepkilere ve ticaret kısıtlamasına karşın devam ediyor. altı Nisan'da İstiklal Caddesi'nde Filistin için bin genç tarafından düzenlenen Filistin'e destek yürüyüşünde hükümetin İsrail'le ticari ilişkilerini kesmesini talep eden gençlere polis çok sert müdahalede bulundu. Yaklaşık otuz kişinin gözaltına alınmasının ardından Türkiye-İsrail ticareti ülke gündemindeki yerini koruyor. Gelelim tepkilerin başlangıcına. İki ülkenin ticari ilişkileriyle ilgili kamuoyu baskısı, gazeteci Metin Cihan'ın on beş Kasım'da X hesabından paylaştığı bir gönderi sonucu artmaya başladı. Cihan, İsrail'e sevkiyatı durdur etiketiyle yaptığı çağrının sonrasında açık kaynaklardan edindiği veri ve bilgilerle ticaretin boyutunu kamuoyuna aktardı. Cihan'ın paylaşımları hızla yayıldı ve hükümete yönelik çağrılar artmaya başladı. Ankara, Cihan'ın paylaştığı bilgi ve verilerin bir kısmını yalanlarken bir kısmı ile ilgili ise sessiz kaldı. Bu süreçte ticaretin tamamen durdurulduğu ile ilgili bir açıklama da olmadı. Hükümet devam eden ticari ilişkileri düşük profilli gösterme çabasındaydı. Metin Cihan'ın kullandığı açık verilerin önemli bir bölümü Türkiye İstatistik Kurumu'ndan ve herkese açık. Gazze'de katliamın başlamasından sonra Türkiye'nin İsrail'e ihracatı ve İsrail'den ithalatı düşmeye başladı. iki bin yirmi üç yılının Ekim-Aralık döneminde Türkiye'nin İsrail'e ihracatı iki bin yirmi ikinin aynı dönemine göre yüzde otuz dört geriledi. Bu dönemde ithalat da yüzde elli sekiz azaldı. Türkiye'nin İsrail'e kişisel amaçlı spor, av ve benzeri amaçlı silahlar ve bunların aksam parçalarına ilişkin ihracata devam etmesi de tartışma konusu. Türkiye-İsrail ticaret hacmi son yirmi yılda altıya katlandı. Peki Gazze'de katliamın başladığı Ekim ayından sonra Türkiye-İsrail ticareti nasıl değişti? Türkiye İstatistik Kurumu verilerine göre iki bin yirmi üç yılının Ekim-Aralık aylarında Türkiye İstatistik Kurumu verilerine göre iki bin yirmi üç yılının Ekim-Aralık aylarında Türkiye'den İsrail'e bir virgül bir milyar dolar ihracat gerçekleşti. Bu miktar iki bin yirmi iki yılının aynı döneminde bir virgül altmış yedi milyar dolardı. Bu da son bir yılda yüzde otuz dört düşüş demek. iki bin yirmi iki yılının Ekim-Aralık aylarında iki bin yirmi bir yılına göre yüzde on üç düşüş yaşanmıştı. iki bin yirmi üç yılının son çeyreğinde İsrail'den Türkiye'nin ithalatı ise üç yüz yirmi iki milyon dolar oldu. iki bin yirmi ikide aynı dönemde bu miktar yedi yüz altmış iki milyon dolar olmuştu. Bu da son bir yılda yüzde elli sekiz düşüş anlamına geliyor. iki bin yirmi bir yılında ise bu dönemde ithalat beş yüz seksen altı milyon dolar olmuştu. İki ülke ticaret hacmi dikkate alındığında son çeyrekteki düşüşe rağmen hem ihracat hem de ithalat hala önemli bir seviyede bulunuyor. Yıl geneline bakıldığında ise iki bin yirmi üçte Türkiye İsrail'e beş virgül kırk üç milyar dolar değerinde ihracat gerçekleştirdi. Bu sayı iki bin yirmi ikide yedi virgül sıfır üç milyar dolar, iki bin yirmi birde ise altı virgül otuz altı milyar dolar olmuştu. iki bin yirmi üç yılındaki ihracat toplamı en yüksek üçüncü veri olarak kayıtlara geçti.
iki bin yirmi üçte İsrail'e ihracat iki bin yirmi ikiye kıyasla yüzde yirmi üç geriledi. Türkiye'nin İsrail'den ithalatı ise iki bin yirmi üç yılında toplam bir virgül altmış dört milyar dolar oldu. Bu miktar iki bin yirmi ikide iki virgül kırk beş milyar dolar, iki bin yirmi birde ise iki virgül sıfır beş milyar dolar seviyesindeydi. iki bin yirmi üçte İsrail, Türkiye'nin en çok ihracat yaptığı on üçüncü ülke konumunda. İthalatta ise İsrail otuz dördüncü sırada bulunuyor. Peki A K P döneminde İsrail'le ticari ilişkiler ne durumda? A K P iktidara geldiği iki bin iki yılında Türkiye'nin İsrail'e ihracatı sekiz yüz altmış bir virgül dört milyon dolar, İsrail'den ithalatı ise beş yüz kırk dört virgül beş milyon dolardı. iki bin iki bin yirmi üç arasında iki ülke arasındaki ticaret dengesi hep Türkiye'nin lehine oldu. Türkiye'nin ihracatı genel olarak ithalattan yüksek seyretti. iki bin on dört yılında denge birbirine yaklaşırken son yıllarda Türkiye'nin ihracatı keskin şekilde yükseldi. iki bin ondaki Mavi Marmara krizinden sonra ticaret hacminin düşmemesi siyasi ihtilaflara rağmen ekonomik ilişkilerin güçlü olduğuna işaret etti. A K P'li Cumhurbaşkanı Erdoğan, iki bin yirmi üçün Eylül ayında Birleşmiş Milletler Genel Kurulu çalışmaları için gittiği New York'ta Netanyahu ile görüşmüştü. Hedef İsrail enerji kaynaklarını Türkiye üzerinden Avrupa'ya taşımaktı. Ancak bu planlar şu aşamada rafa kalktı. İki lider de birbiri hakkında sert ifadeler kullanmaya başladı. Tabii bir de ekonomik ilişkilerin temelinde ne olduğuna bakmak gerekiyor. Türkiye-İsrail ekonomik ilişkilerinin temelinde bugüne kadar siyasi tutumlardan bağımsız bir ekonomik işbirliğinin yattığı söylenebilir. Türkiye-İsrail Serbest Ticaret Anlaşması bin dokuz yüz doksan yedi yılından bugüne yürürlükte. Anlaşma kapsamında Türkiye ile İsrail arasındaki sanayi ürünlerinin ticareti bir Ocak iki bin tarihinden bu yana gümrük vergisinden muaf olarak gerçekleştiriliyor. Anlaşma kapsamında taraflar birbirlerine tarım ürünleri bakımından tarife kotası çerçevesinde veya miktar sınırlaması olmaksızın vergi indirimi veya muafiyeti sağlıyor. Türkiye İhracatçılar Meclisi'nin iki bin yirmi ikide yayımladığı İsrail raporunda Türkiye-İsrail ticari ilişkilerinin özel yapısı şu sözlerle ifade ediliyor. İkili ilişkilerdeki en sorunsuz alan olan dış ticaret yakınlaşmanın zeminini oluşturabilir. Zira Türkiye ile İsrail'in dış ticareti konjonktürel politik kaygıların ötesinde istikrarlı bir yapıya sahiptir. Bununla birlikte Türkiye İhracatçılar Meclisi'nin verilerine göre iki bin on bir iki bin yirmi yılları arasında Türkiye İsrail'e sırasıyla çelik, otomotiv endüstrisi ürünleri, kimyevi maddeler ve mamulleri, hazır giyim ve konfeksiyon, elektrik ve elektronik, çimento, cam, seramik ve toprak ürünleri, mobilya, kağıt ve orman ürünleri, hububat, bakliyat, yağlı tohumlar ve mamulleri, demir ve demir dışı metaller ve tekstil hammaddeleri ihraç etti. Bu kapsamda İsrail, Türkiye'den üç milyar altı yüz seksen dört milyon dolar değerinde binek otomobil ve diğer türden motorlu taşıtın yanı sıra iki milyar yedi yüz otuz yedi milyon dolar değerinde ham petrol, yani petrol yağları ve bitümenli minerallerden elde edilen yağlar da ithal etti. Öte yandan İsrail, savunma ve havacılık sanayi için Türkiye'den otuz beş milyon dolar değerinde turbojet ve turbopropeller ve diğer gaz türbinleri ithal etti. Mücevher ürünleri de Türkiye'nin İsrail'e ihraç ettiği ürünler arasında önemli bir yer tutuyor.
Gelelim ticaret kısıtlamasına. Ticaret Bakanlığı Türkiye'nin dokuz Nisan iki bin yirmi dört tarihinden itibaren bazı ürünlerin İsrail'e ihracatına kısıtlama getirildiğini duyurdu. Bakanlıktan yapılan açıklamada İsrail'in Gazze'de ateşkes ilan edene ve yeterli miktarda kesintisiz yardıma izin verinceye kadar uygulanmaya devam edileceğini belirtti. Buna karşın gazeteci Metin Cihan, Ticaret Bakanlığı'nın İsrail'e ticareti kısıtlama açıklamasının gerçeği yansıtmadığını, Türkiye'nin İsrail'e çimento göndermeye devam ettiğini tespit ettiğini açıkladı. Cihan, çimento teslim etmek için yola çıkan gemilerin uluslararası deniz trafiği kayıtlarından da teyit edilebileceğini vurguladı. Halen devam eden tepkilere rağmen süren ticari ilişkileri kamuoyuna duyuran gazeteci Cihan, BirGün'ün sorularını yanıtlarken ticaretin devam ettiğinin de altını çizdi. Cihan, Türkiye'nin İsrail'e ticaretini şu sözlerle anlattı. İsrail'in ihtiyaç duyduğu ham petrol ve yakıt Azerbaycan'dan gelip Türkiye üzerinden İsrail'e gidiyor. Tanker, gemi trafiğini izledim ve acayip boyutta ticaret olduğunu fark ettim. Gemilerin kime ait olduğuna ve ne taşıdıklarına baktım. Türkiye-İsrail arasındaki bütün bu hamaset, karşılıklı hakaretler ve suçlamaların gerisinde siyasetçilerin de büyük holdinglerin de bir parçası olduğu sorunsuz bir şekilde akan ticareti fark ettim. Bu ticaret İsrail ordusuna lojistik destek anlamına da geliyordu. İsrail ordusunun ayan beyan temel tedarikçilerinden biri olduğumuzu topluma göstermeye çalıştım. Önce görmezden gelmeye çalıştılar. Sonra çok çeşitli şekilde yalanlamaya çalıştılar. Aslında Filistin'e gönderiyoruz dediler. Ticaret Bakanı da çıkıp Ticaret Bakanlığı verilerini kabul etmek zorunda kaldı ve kısıtladılar. Ancak yine de her şey devam ediyor. Değişik yöntemler uyguluyorlar. Gemi trafiğini önceden görebiliyordum. Şimdi ise varış limanını Mısır diye gösteriyorlar. Gemilerin konum uydu sistemini kapatıyorlar. Maalesef ticaretin kısıtlandığını söyleyemiyoruz.